Yepyeni bir P U B G Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar, YouTuber'lar görev veriyor, YouTuber'lar challenge veriyor, ben yapıyorum. Part ikideyiz kardeşim. Bugün de Yasin kardeşimizi aradık. Dedik ki Yasin kardeşim, Karl kardeşim, bize dedik bir tane görev ver. Ee? Biz de gidelim o görevi hakkını vererek yapalım. Hemen Yasin ne demiş şu şekilde gösteriyorum kardeşim.
Sana çok kıyak bir görev veriyorum. Prison lootlarıyla win alırsan kardeşim bu videoyu izleyen sen. Eğer bu challenge yaparsa üç bin like, üç bin iyidir abartmayalım. üç bin like atıp saatten mutlaka abone olun. Eğer yapamazsa dislike'lara abone. Direkt. Görev sende Lune.
Kardeşim Yasin'in dediği gibi olayımız çok basit. Prison loot'uyla win alacağız inşallah. Zaten modun son maçları artık veda diyoruz. Gerçekten bu moda da veda diyoruz. Bu mod da gidiyor. Yeni bir moda. Oğlum ömür geçiyor lan. Lan ömür geçiyor lan, farkında mısınız? Kalp kırmayın beyler.
Duygulandınız. Evet, evet.
Ömür geçiyor. Modların geçtiği gibi ömür de geçiyor. Bu bir veda ama yeni de bir başlangıç. O yüzden kardeşim Yasin dediği gibi bu videoya herkes like atabildiği kadar like'ını atıyor. Hala abone olmayanlar da kardeşim bak abone olup bildirimlerin tümünü açsın ki hem yayınları hem videoları kaçırmamış olsun.
Tamam kardeşim.
Çok seri bir şekilde maça geçiyorum. Let's go kardeşim. Kardeşim şimdi hızlı bir şekilde Prison atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Olayımız basit. Bak, olayımız harbi çok basit. Yani kardeşim atlayacağız. Loot'umuzu yapacağız. Ondan sonra win alacağız. Çok basit. Hayır şimdi modun son maçları zaten. Doya doya modu atlamak varken kardeşim biz burada uğraşacağız ya. Şaka gibi ya gerçekten. Geleyim bir. Çok iyi. Arkadaşlar tek isteğim bir tane kalkan veyahut da balon. Kalkan veya balon çıksın. Aa bak silahlarım okey. Bak silahlar çıktı bile. Kalkan veya balon istiyorum sadece. Başka hiçbir şey lazım değil. Bu arada oy süpürgemiz de var galiba. Bir saniye. Süpürgemiz de var. Süpürgemiz de var arkadaşlar. Rahat olun. Bunlardan bir tanesinden çıkar herhalde ya. Süpürge buradan çıkıyordu en son. Hah tamam, kalkan çıktı. Arkadaşlar sanki buradan süpürge de çıkıyordu. Ben yanlış mı hatırlıyorum ya?
Haberim yok.
Bu arada Scar mı alsam? Yok ama ya. Bizon daha iyi. Bizon yakın temas. Zaten genellikle yakın temas girerim. Bizon e, pompalı daha iyi gibi şu anki aşamada. Hızlıca şuraları da lootlayalım. Arkadaşlar bir de şöyle bir olay lazım bize şu an. Burada aslında kardeşim şey de çıkıyordu. Çıkmıyor muydu? Süpürge de çıkıyordu sanki arkadaşlar. Süpürge çıkmadı. Süpürge de çıksaydı iyiydi bu arada ya. Bayağı tatlı olurdu. Neyse sıkıntı yok. Ama çanta ver bana oyun. Çanta vermedi. Çanta vermesen ben nasıl loot atacağım? D B S'e geçerim bu arada. D B S'e geçelim. Normalde maç başı şeyi beşli pompalıyı daha çok seviyorum ama şu an D B S daha iyi olur gibi de. Kardeşim çanta versene kurban olduğum. Çanta çanta. Ee alo. Bir level Allah razı olsun. Allah razı olsun, bir level çanta verdi arkadaşlar. Şimdi geri alabilirim. Şükür. Şükür. Şükür ya vallahi Allah razı olsun. Skopumuzu da bulduk.
M dört çıksaydı M dört alırdım bu arada. beş elli altı fazla fazla var. Şuradan şuraya doğru bir atlayalım. Bunu şimdilik çıkaralım. Kompo at. Bir de şu üste bakıyorum hızlıca arkadaşlar. Ondan sonra çok seri bir şekilde rush'a gidiyoruz. Bundan sonra yapmamız gerek bir saniye. Şimdi bak ben bunu aldım. Anahtar çıktı bu. Benim bulutu almam helal mi haram mı kardeşim? Benim bulutu almam hara helal bence. Çünkü anahtarı burada buldum. Yani yanlış mıyım?
Adam haklı ama.
Anahtarı burada bulduysam buraya anahtarı koysun, bir tane koysun. Para da var. Her şeyim var ama hiçbir şey alamıyorum. Ağlayacağım şimdi ya.
Ağlama be!
Bomba da bulduk. Biz arkadaşlar ağlamaya gerek yok. Hızlıca lootumuzu atalım. Rush'ımıza gidelim. Hatta bitti gibi bir sol aşağıdaki hangarlar kaldı. Ondan sonra rush'a gideceğiz hızlıca. Hayır, normalde bu alanlardan hatta şu işi alalım. dört x'e gerek yok şu anki aşamada. Onunla sıkacağız zaten. Benim anlamadım, buradan süpürge de çıkıyordu. Süpürge niye çıkmadı onu anlamadım. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ve pompalı mermisi alalım. Ne olur ne olmaz. Oy. Bir şeyimiz var ama alanda değiliz. Alanda olsak atardım bu arada. Sonuçta fişeği burada alacağımız için. Prison loot'u. Prison loot'u.
Beyin bedava.
Aslında yo, nerede attım fark etmez ki. Alanda atsam hel, bu, yine hara şey değil ki, helal. Helal yani. Prison'da buldum sonuçta fişeği. Yanlış mıyım? Yanlış değilim bence. Doğruyum. Sadece prison loot'u. Fişeği de burada buldum. Hızlıca araça gidelim arkadaşlar. Şöyle let's go diyelim. yetmiş iki kişi yaşıyor daha. Ee, umarım umarım güzel bir maç bizi bekler. Bakacağız. Zaten modun son günü hani güzel bir, ne bileyim, sadece mod loot'uyla mesela win aldı. Mod gidiyor zaten kardeşim. Veda diyoruz artık yani.
Ayıptır ya.
Kardeşim canavar kamyondan inelim. Hızlıca buggy'ye binelim. Buggy daha iyi. Millet birbirini yiyor. Biz daha yeni loot attık gidiyoruz ya. Şaka gibi arkadaşlar valla. Red Zone'a girsem ölür müyüm?
Bilemem kardeş.
Ölmem ya. Toki'ye bakıp çıkacağım hızlıca. Vurma lan Red Zone. Hızlıca bir Toki'ye bakıp çıkacağım. Ananı satayım. Kesin düşecek. Kesin düşecek. Yüzde yüz düşecek. Ben size bir söyleyeyim mi? Net düşecek arkadaşlar. Ha, adam da var. Ben de şöyle şu tarafa geçeyim. Arkadaşlar kalkanım var zaten. Direkt agresif oynayacağım o yüzden. Selamünaleyküm. Sen kaç kişisin? iki.
Tamam. Yalnız söyleyeyim mi? Ben habire basıyorum da bu pompalı mermisini niye habire basıyorum? yüz on mermim yine vardı arkadaşlar. Pompalı mermim çok yok yani. Tamam. Çok mermi sıkıyorum. Çok mermi sıkıyorum. Farkında değil mi? Çok mermi sıkıyorum. Sıkıntı çıkacak arkadaşlar. Yani School'da daha adam yoktur diye düşünüyorum. O yüzden direkt Pochinki'ye doğru gideceğim arkadaşlar. Pochinki'de genelde adam oluyor. Bir de alanın ortasında gibi. O yüzden Pochinki'ye devam kardeşim. Aha var zaten bu arada. Çok iyi. Gördüm birini. Pompalılar havada. Ananı satayım, kör oldum lan. Vallahi kör oldum arkadaşlar. O neydi öyle? Ciddili kör oldum lan. Ananı satayım. Az kaldı vuramıyordum adamı.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Arkadaşlar loot almamak çok güzel de bir yandan da koyuyor ya. Hiç zaman kaybetmiyorsun. Baksana vuruyorum çıkıyorum. Vuruyorum çıkıyorum. Sonunda mermim bitecek. Bakalım ne olacak ondan sonra. Şu red zone'u bekleyelim kardeşim. Hızlıca red zone bir bitsin. Hızlı bir şekilde red zone'da bittiğine göre devam edebilirim. Şöyle bir Pochinki kaldırmaya doğru gideceğim. Sıkıntı. Bu ya biz böyle toplu bir fight'e girip hızlı hızlı vurup gitmemiz lazım. Ya da harbi mermim bitecek yani. Çok fazla mermi kullanıyorum. Hele az önce kör oldum. on dakikada vuramadım. Bunları yapmamam lazım. Yani tek tek vurup çıkmam lazım. Arkadaşlar bir tık hızlı indik de. Sıkıntı çıkacak gibi hissediyorum ya. Geldi arkamdan. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Adam kendini kaldıracak diye elli tane mermi harcadım ya. Şaka gibi ya.
Çok fazla mermi harcadım ardından. Kendini kaldıracak diye harcamadığım mermi kalmadı. Şaka gibi bir olay gerçekten. Adamların P doksanı var, her şeyi var. Ben hiçbir loot almadan geri gidiyorum. Allah kahretsin böyle challenge'ı ya gerçekten. Çocuk benim peşimden geliyor.
Babam bedavaya vurdular bizi. Bedava.
Baya vurdular.
Nasıl vurmam be? Nasıl vursam bedavaya olmazdı kanka? Mesela anlatsana biraz. Yani nasıl vursam seni tatmin ederdi? Yani bir wow olurdun mesela, anlatsana. Gerçekten acaba nasıl vursam helal olsun derdi ya. Normal geldiniz face to face vurdum beyler.
Adam haklı ama.
Şimdi arkadaşlar önümde bir Oğaz gidiyordu. Oğaz'a bir doğru bir gideceğim. Yani tam göremedim nerede olduğunu da. Bu arada P doksan mermim de çok fazla azaldı. P doksan nerede çıktı? Bizon. Ah ulan Allah söyletti işte. Yine P doksan falan dedim. üç kişi mi lan bunlar? Beni oturarak vursaydı delirirdim bu arada. Bak Allah Kur'an çarpsın. Beni oturarak vursaydı delirirdim. Kafayı yerdim, tıktırırdım. Allah çarpsın her şey olurdu yani bu arada. Oturarak ölseydim ona bak harbi diyorum delirirdim. Ciddi söylüyorum delirirdim arkadaşlar. Oturarak vuruyordu lan beni, az kaldı. Oturarak yürüyordu, çömelerek yürüyordu ya.
Sakin ol lan.
Size yemin ediyorum. Şöyle yürüyordu kadın ya. Allah çarpsın şöyle yürüyordu bak. Varsayım. Ölseydim var ya bak yemin ediyorum delirirdim. Kur'an çarpsın kafayı yerdim. Oyunu bırakırdım. Ee, her şeyi yapardım. Yapardım her şeyi. Bu arada galiba bir hanımefendiydi. Kübra yazıyordu. Hanımefendi eğer bu değil derseniz selam olsun, isterseniz oyunu öğretebilirim.
Burayı terk et.
Selamünaleyküm. Merhaba. Yani seni patlatacak mermim yok denebilir misin acaba ya? Seni patlatacak mermim yok insan olur mu? Olmaz galiba. Galiba olmaz. Cevap vermediğine göre. Arkadaşlar on altı kişi kaldı benden hariç. Ee, yani win alacağız gibi duruyor. Bakalım. Yakıt bitti. Çok iyi. Buradan bir adam çıkıp bana bu sıksa şu an ne yapabilirim ki? Hiçbir şey yapamam. Gerçekten hiçbir şey yapamam bu arada ya. Almanya
Bak bunu buradan alın.
Kardeşim galiba e, garaja kadar yürüyeceğiz ya. Galiba. Tableti bıraktım, koşuyorum. Umarım koşarken biri bana sıkmaz. Bak, şu an tableti bıraktım. Otomatik koşmaya aldım. Merhaba, merhaba. Sıkıntı yok, sorun yok. Sıkıntı. Araba geldi lan. Kanka oradan arabayı ben alacaktım. Yandan öyle.
Ölme ama, tamam mı? Sakın ölme. Ölürsün ölürsün maşallah, Allah Allah korusun bak, sakın ölürsün ha. dokuz canlı. Oğlum nereye gitti lan bu? Ananı satayım. Üste mi çıktı? Ne çıkmış? Kur'an çarpsın üste çıkmış. Ne ara üste çıktın oğlum? Nasıl üste çıktın lan? Yo. Ama sen dalga mı geçiyorsun canım? Abim sen iyi misin? Muhammed bin dokuz yüz üç. Beşiktaşlı kardeşim. Üzülme. Üzülme tamam mı Beşiktaşlı kardeşim? Yani bu hayatta kötü giden anların olabilir. Yani maça kötü başlamış olabilirsin. Şunu unutma ki iki sıfır yenildiğin maçta bile üç iki yenmek mümkün. Adam kendini kaldıracak. Bir dakika ananı satayım. Nereye isin ya? Nereye isin ya? Böyle bitirme yok kanka, arkama açı alıyorsun. Bu arada arkadaşlar elli bir tane bizon mermim, yirmi yedi tane pompalı mermim kaldı ve hala dokuz kişi var. Az daha mermi sıkarsam boşa beni bekler. Sakin olun. Sakin olun. Problem yok. Arkadaşlar bu arada boostum da kalmadı. Şeytan diyor prizona git. Boost al, mermi al, çık. Prizon çok mu uzak? Çok uzak ya gerçekten. Vallahi gidebilsem giderdim ya. Keşke alan prizona daralsaydı. Canım sıkıldıkça oradan mermi falan toplamaya çalışırdım. Kafayı yiyeceğim, hiçbir şeyim yok ya. Bir de bak benim canım böyle kaldı ya şu an. Minnacık kaldı ya böyle. Bir dolma diye ben takıntı olacak o bende birazdan böyle tilt. Onu gördükçe tüylerim diken diken oluyor. Uy, bakmak istemiyorum. Minnacık kalmış şöyle. Hey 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 hey. Sakin ol.
Kanka sen böyle kaçmaya devam edeceksin ama ben geliyorum sen kaçıyorsun. Oğlum madem kaçacaksın niye sıktın arkadan? Sen aptal mısın? Çok iyi. Sen, sen aptalsın kanka. Net info aptalsın. Söyleyeyim. Şakasız. Şakasız aptalsın sen. Allah da belanı verecek yani. Ben oynamıyorum arkadaşlar bunun üstüne. Böyle bir oynama tarzı yok. Nefret ediyorum ya böyle oyuncular, böyle geliyorsun kaçıyor geliyorsun. Bunu var ya, sinirlenmediğim kadar sinirleniyorum ya, öyle bir dil. Bak o çocuğu. Orman elfi. Ormanlık alan. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi söyleyebilirim ya şu anda. Söylemeyeceğim. Sakin bir şekilde uzaklaşacağım oradan. Beni sinirlendiren insanlardan artık uzaklaşıyorum. Yeni bir karar aldım. Siz de öyle yapın kardeşim. Biri sizi mutlu etmiyorsa uğraşmayın. Eyvallah. Adamlar bak burada ne yapıyor mesela? Tankın içinde bekliyorlar. Rank kasıyorlar anasını satayım. Biz rank yap yapıyoruz bunu. Bunlar da burada yapıyor işte. Ne yapıyorsunuz siz? Akraba evlisiniz kardeşim. Bunlar da. Bunlardan da uzaklaşacağım. Hiç gerek yok kanka. Hiç gerek yok. Hiç, hiç. Sıkıntılı kardeşim. Hepsi sıkıntılı. Bir tane yok ki. Memlekette bir tane normal adam yok ya. Valla. Ben de dahilim buna. Ya da bilmiyorum. Bize denk geliyor herhalde. Delisi bize denk geliyor olabilir. O çocuk mu sanki o çocuk gibi kombin de benziyor. Çıkmak mı istedin kanka? Evet, otuz tane mermim kaldı. Çok iyi. Hayır zaten mermim yok diyorum. Niye sıkıyorum ki adama yani? Şaka gibi bir şeyim ben de ya. Bunlar da tankta. Benim mermim yok dedikçe benim üstüme tanklı falan geliyor. Şşt, delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Bu ne yapıyor? Evet, son bir tane mermim kaldı arkadaşlar. Onu da sıkayım da boşa gitmesin bari. Evet, sadece ve sadece arkadaşlar D B S mermim var. Yakın temas girmem lazım. Bakacağız. Bakacağız. Hayırlısı. Şimdi şurada beklesem sakin bir şekilde. Ya da direkt face to face gireceğiz. Yani bir şekilde win almaya çalışacağım. Burada beklesem ne olur ki? Ah ah ah. Bak bomba aldım bir tane, bırakıyorum. Hemen bir tane bomba yeri bırakıyorum. Bak bıraktım. Bıraktım. Yanlışlıkla aldım. Burada sakin sakin bekleyeceğiz kardeşim.
A few moments later.
Kardeşim sadece kulübelerde bekleyen ben değilmişim bu arada. Önümdeki kulübede de bir kişi yatıyor. Şaka gibi gerçekten. Bir bakacağım, bir bakacağım. Bakacağım, tek kişi galiba. Yanlış değilsem tek kişi. Evet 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 evet. Selamünaleyküm.
Merhaba. Niye ki? Bir kişiden pusu lan sana. Bir tık gergin galiba. Bir tık gergin. Yani ben ben küfür ettim mi küfür etti oluyor sonra. Şaka gibi. Bakalım şimdi nereye uçuyor? Yine bir yerlere uçuyor. Uç bakalım. Evet. Harikasın ya valla. Çok iyi kaçtın ya gerçekten. Mükemmel kaçtın. Eline sağlık. Şaka gibi bir olay ya. Aha bir tane daha var lan adam. Oğlum o nereden çıktı? Cin misin lan sen? Tamam. Arkadaşlar son on dört mermim kaldı D B S'te. Ve iki kişi kaldı. Galiba win geliyor. Bir saniye sakin olun. Galiba win geliyor. Satmazsak inşallah win geliyor. Boostum da yok. Bombam da var ama sıkıntı yok. Şaka yapma. Hayır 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 hayır. Hey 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 hey. Sakin olun beyler. Çok iyi. Öncelikle sakin olman gereken konular var. Benim anlamadığım ne biliyor musun? Bir tanesi burada, diğeri nerede onu bilmiyorum. Arkamdan sıkarsa sıkıntı yani. Hayır, uzağa sıkacak bir silahım da yok ki arkadaşlar. Mal gibi kalırım ya. Tamam, bu daha mantıklı gibi geldi bana. Böyle bir tane ittirip. Sona kalan kişi de bir yerde yatıyor ama arkadaşlar nerede yatıyor bilmiyorum ya. Vallahi nerede yatıyor bilmiyorum ya. Çok pis pusuyor bir yerde. Son bir kişi kaldı. Son bir kişi ölmek istemiyorum. Asla on dört mermim var. Ve uzaktan sıkarsa da vuramam. Direkt kalkan açacağım. Elim kalkanda görüyorum o zaman. Sıkıntı kardeşim. Harbi çok sıkıntılı bu arada. Nerede pusuyor olabilir ki? Lan. Bunu satayım. Zıplıyor zıplıyor bir saniye. Bir saniye konuşalım. Alo. Alo. Kardeşim geliyor mu sesim? Seni vurabilir miyim? Seni vurabilir miyim? Vurayım mı? Vur demek mi bu?
Vur demek bu bu. Ses, ses banı mı var? Ses banı mı var? Bu ne oğlum? Bıçak mı? Bıçak fight'ı mı? Allah çarpsın videodayım. Win almam lazım. Ne olur mu win al ya bana sen. Yemin ediyorum vid- Havam var mı benim? Oğlum bir saniye. Boost var mı? Tam bana boost ver. Boost ver bana. Boost'um var mı? Canım az. Boost ver bana. Enerji var mı? Dur gelme. Tamam gel. Kardeşim ben burada yenilirsem bu arada sayılmaz ha bu. Kazandı sayarım ben. Yemin ediyorum kazandı sayarım. Bir. İki. Kardeşim Apo eline sağlık. Baba Pro kaybetmez. bir ve bir affetmem Apo. Duydun mu beni Apo? Eline sağlık.
Victory belongs to us.
Tatlı bir son oldu. Tatlı bir son oldu. yirmi üç kill win. Sadece prison loot'uyla yirmi üç kill. Baba sezonun son maçında, hatta sezonun son maçında demeyelim, modun son maçında çok güzel bir bitiriş yaptı. Kal kardeşim. Bize daha zorlu görevlerle gel bundan sonra, olur mu? Yani bunlar basit kardeşim. Bunlar basit. Bunları biz tekte yapıyoruz. Bunları böyle elimizin tersiyle bize sadece ne bileyim bıçakla win aldı. Anladın mı Karl'cığım? Buradan sana sesleniyorum. Yasin Bey sana söylüyorum. Kardeşim bu görevimizi de başarıyla tamamlamış olduk. Hala like atmadıysanız videoya bir like atmayı unutmuyorsunuz. Hala abone değilseniz de abone olup mutlaka bildirimlerden tümünü açmayı unutmayın. Dediğim gibi her gün yayındayım zaten, videoları da kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.